Bu iyi bir şey. Yeşil ışık. Dur bakalım.
Çok çok teşekkür ederim.
Ama hoca portakal rengi ceket giymiş. Bakalım ne olacak.
Sağ olun, sağ olun Zafer Bey. <laughs> Evet, şeker tadında bir bayram olsun diye bu renk ceketi tercih ettim. Çok teşekkür ederim iyi görüşleriniz için.
Bir cevap verebilir miyim Funda Hanım,
Peki
Ben de layık olmaya çalışacağım elimden geldiği
Fulya Hanım?
Murat Bey, şu anda İpek Hanım'la devam ediyorum.
kadar. İyi bayramlar diliyorum ben de.
Birazdan cevabınızı alacağım müsaadenizle.
Çok kısa, hem de Fulya Hanım, İpek Hanım da bununla bağlantılı konuşmasını sağlamış oluruz.
Şimdi şöyle, İpek Hanım müsaade ediyor musunuz?
Kısa.
Çünkü tamam, çok kısa o zaman bir iki cümle alayım, daha sonra İpek Hanım'a geçeceğim.
Tabii ediyorum. Buyurun.
Buyurun Murat Bey.
Tamam.
Seçime 21 gün var. 2018 Haziran döneminde de seçime 24 gün kala Sayın Muharrem İnce Bey'i de PKK ile HDP ile işbirliği yapıyor diye suçlama iddialarında bulundular. Kimler? Yine aynı bu koltuklarda oturan gazeteciler, televizyonculardı. O yüzden o dönemi hatırlıyor mu İpek Hanım? O dönemde Sayın Muharrem Bey'in bir anlaşması var mıydı PKK ile veya HDP ile?
Peki tamam, teşekkürler Murat Bey. Şimdi İpek Hanım, ben sorumu size bir kez daha tekrar edeyim. Yani böyle bir söz vermiş olması mümkün mü Millet İttifakı'nın?
Teşekkür ederim.
Buyurunuz.
Şimdi şuradan başlayalım aslında Fulya Hanım. Türkiye'deki siyasetçilerde yargı mekanizmasının yerine geçerek onlar adına konuşma geleneği başladı. İşte yargılarım, şöyle yaparım, böyle yaparım. Bir kere bu dili, kullanılan bu dili hiç doğru bulmuyorum. Türkiye'de eğer yargı makamları varsa, biz yargının bağımsız olması gerektiğini söylüyorsak, hiçbir siyasetçi, hiçbir siyasi parti genel başkanı, hiçbir milletvekili öncelikle yargı adına konuşamaz. Öncelikle bu dilimizi düzeltmemiz gerekiyor. Türkiye'de yargı mekanizması var. Suçlular yargıya çıkarlar, mahkemelerin önüne çıkarlar, orada yargılanırlar, gerekli cezayı alırlar ve bu cezanın da karşılığını çekerler. Yargı gerekli görürse bırakır, gerekli görmezse, yani suçunu ortadan kalkmazsa bırakmaz. Şimdi siyasetçilerin bir kere bu dili kullanırken çok dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum. İkincisi, bu tip önemli meselelerde, Türkiye'nin güvenliğini ilgilendiren meselelerde mutlaka açıklık ve şeffaflık politikası izlenmesi gerektiğini düşünüyorum. İnsanlarda korku, tehdit, endişe yaratılmaması gerektiğini, herkesin, vatandaşların gözü önünde bütün görüşmelerin yapılması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi ben de bu duruma iki taraftan bakacağım. Sonra da Sayın Murat Bey'in sorusuna cevap vereceğim. İktidar tarafından baktığımız zaman iktidar aslında 2010 yılında yaptıkları Hatalardan dolayı vatandaşın tepkisini aldı. Bunu gayet iyi biliyoruz. Açılım sürecinin başarısızlıkla sonuçlandığını biliyoruz. Çadır mahkemelerini hiçbirimiz unutmadık. Tabelalardaki Türkiye Cumhuriyeti ifadelerinin kaldırıldığını unutmadık. PKK'nın bu süreci kullandığını biliyoruz ve bunun üniter devlet yapısına bir zarar verdiğini ve bir takım yıkım projeleri uygulanmaya çalışıldığını biliyoruz. Bununla birlikte bugünkü sürece baktığımız zaman elbette Suriye'de Türk askerinin olması gerekiyor. Orada sınır güvenliğinin sağlanması gerekiyor. Biz bu yüzden her zaman Suriye tezkeresine partimiz olarak evet oyu vereceğiz ve Türk askerinin orada hem orada hem de Irak'ta olması konusunda mecliste inşallah üzerimize düşen görevi yapacağız. Bununla birlikte iktidarın yönettiği bu süreci bu şekilde değerlendirdikten sonra bir de muhalefet cephesinden bakalım duruma. Şimdi biz özellikle altılı masanın kurulmasından itibaren hep 6+1 diyorduk değil mi? Özellikle HDP'nin de bu masanın ortaklarından biri olduğundan hep söz ediyorduk. Sayın Kılıçdaroğlu geçenlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında HDP ile bir görüşme sağladı. Evet, yer olarak doğruydu. Çünkü bu tip sorunların gerçi bir sorun tespiti yapmadı. Bir çözüm önerisinden bahsediliyor ama ortada bir sorun tespiti yok. Çözüm önerisini ortaya koymanız için öncelikle bir sorun tespiti yapmanız gerekiyor. Ben soruyorum özellikle altılı masa özelinde Millet İttifakı'na. Sorun tespitini nasıl yapıyorsunuz? Sorunu nasıl tanımlıyorsunuz ki buna uygun bir çözüm önerisi ortaya sunuyorsunuz, ortaya koyuyorsunuz? Öncelikle ben sorunu duymak istiyorum Millet İttifakı'ndan. Bununla birlikte yer doğruydu, meclis çatısı altıydı ama biz orada ne konuşulduğunu bilmiyoruz. Özellikle ben bir vatandaş olarak bunu bilmiyorum. Çünkü biz biliyoruz ki özellikle HDP bu Cumhurbaşkanlığı sürecinde Sayın Kılıçdaroğlu'nun adaylığını destekleme kararı aldı. Peki neyin karşılığında? Biliyor muyuz? Ben bilmiyorum bir vatandaş olarak. Bunun peşi sıra çeşitli işte milletvekillerinden, partinin ileri gelenlerinden sürekli açıklamalar duyuyoruz. Bu elbette ki halktaki tedirginliği arttırıyor, endişeyi arttırıyor. Çünkü açıklık ve şeffaflık politikası izlenmiyor. Türkiye'de her şey meclis çatısı altında olsa da kapalı kapılar arkasında konuşuluyor. Zafer Bey'e burada katılıyorum. Millet İttifakı'ndan buna ilişkin hiçbir kınama gelmedi. Ama elbette ki biz böyle bir açıklamayı kınıyoruz. Hiç kimse yargı makamının yerine geçerek yargının yerine konuşma gücünü kendinde göremez. Türkiye'de yargı işliyorsa eğer ve burada bazı insanların, özellikle terör örgütüne destek veren insanların yargısı ya da işte tutukluluğu devam ediyorsa Bu tamamen yargının işidir. Yargı gerekli görürse bırakır ama yargı gerekli görmezse, suçu netleşirse ya da işte cezasını çekmesi konusunda hemfikirse o zaman bu süreç devam eder. O yüzden Türkiye'de asıl ihtiyaç olan şey aslında açıklık ve şeffaflık politikasıdır. Şimdi çok önemli bir seçim dönemine gidiyoruz 14 Mayıs'ta.
Peki. Evet.
Şunu da söyleyeyim, bitireyim Fulya Hanım. Çok önemli bir seçim dönemine gidiyoruz ama sanki savaşa gidiyormuşuz gibi bir durum söz konusu. Türkiye'de insanlar, partiler o kadar gerildiler ki ve o kadar şiddetli bir tırnak içinde çatışma ve gerilim yaşanıyor ki insanların, vatandaşların tedirginliği ve huzursuzluğu artıyor. Ben buna hem bir kadın olarak, hem bir siyasetçi olarak, hem bir anne hem de bir akademisyen olarak çok endişe duyduğumu söylemek istiyorum. Biz bu topraklar üstünde yaşayan kardeş insanlarız, kardeşiz hepimiz. Ülkeyi bu kadar germeye, ülkeyi bu kadar huzursuz etmeye hiç kimsenin hakkı yok. Eğer bu tip sorunlar tartışılacaksa ve eğer Millet İttifakı ve HDP ortaklığı varsa bu dönemde ki Sayın Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğini söylediler, neyin karşılığında desteklediklerini mutlak suretle açıklamaları gerekiyor. Ben bunu bir vatandaş olarak bekliyorum en azından kendilerinden.
Peki, teşekkür ediyorum İpek Hanım.
Sayın Gezici'nin sorusuna cevap vereyim mi?
Evet, bir cümleyle cevap verirseniz çünkü bir başka başlıkla devam edeceğiz.
Sayın İnce ile ilgili olan.
Çok kısa bir cevap rica edeyim.
Ben de bir cümle sonra ekleyebilir miyim?
Çok kısa birer cümle alayım. Bir başka başlıkla devam edeceğiz çünkü.
Tabii çok kısa bir cevap vereyim.
Buyurun.
Tabii 2018 yılında aslında Sayın İnce üzerinden tartışılan süreç Selahattin Demirtaş'ı ziyarete gitmesi üzerinden tartışılıyor. Ama orada Sayın Muharrem İnce bütün Cumhurbaşkanı adaylarını ziyarete gitmişti. Sayın Karamollaoğlu'nu, Sayın Akşener'i ziyarete gitmişti. Sayın Erdoğan'ı ziyarete gitmişti. Hatta hepsinin hesabına bağış için bir miktarda para yatırmıştı. Sayın Demirtaş'la ilgili olarak da şunu söylemişti kendisi. Madem YSK adaylığını kabul etti, o zaman çıksın, propagandasını yapsın, daha sonra tekrar geri dönmesi gerekiyorsa geri dönsün ve işte cezasını çeksin demişti. Süreç bunun üstünden tartışılıyor ama yanlış bir şekilde tartışılıyor. Burada da bir algı yanıltması yapılıyor. Bunu o dönemin Cumhurbaşkanı adaylığı sürecinde değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Algı yanıltması yapılmaması gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki, teşekkürler. Bir cümle alayım lütfen.
Ben şöyle söyleyeceğim.
Çok kısa.
Şimdi Zafer Bey manipülasyondan bahsetti ya. Şimdi ben yabancı basın Alman ve Financial Times'tan şey yapıyorum. Bu HDP'lilerle yapmış oldukları mesajlarda şunları söylüyor. Soğan kaç para? Şimdi bakın. Bu seçim şeyi olabilir mi? Aynı 57 seçimleri gibi. Ne diyor? Menderes'i devireceğiz diyor. Ki onun içerisinden çıkmış Fuat Köprülü, Demokrat Parti'nin kurucusu.
Diyor bir vatan borcudur. Demokrasiye iman etmişler. Menderes'i devireceksiniz. Bugün de aynı şey. Hepsi birden Cumhurbaşkanı'nı devirmek için. Başka ne diyor?
Peki, teşekkür ediyorum.
Bakın bir dakika müsaade ederseniz. Otokrat, Birleşmiş Türk muhalefetiyle Kürtler aynı şekilde egoist planını bozabilirler. Başka kimse bozamazmış. Ve Kılıçdaroğlu'nu da şöyle tanımlıyorlar. Anti Erdoğan, bölen değil uzlaştıran, seçim gerilim filmi olacak. Şimdi burada biraz sonra konuşacağız belki. Partilerde bir şiddet tırmanışı var. Bu beklenti var.
Peki.
Toparlıyorum. Ancak bir şekilde şunu söyleyebiliriz diyor. Biz neden Almanya'daki seçmenler Erdoğan'ı destekliyor? Alman seçmen de oradaki Türkler şunu söylüyorlar. Bir, batıdan bağımsız bir dış politika. Ekonomiyi istikrarlı olarak büyütüyor. Orduya biraz sonra konuşacağız. Savunma sanayini güçlendirmiştir ve batılı siyasetçilere karşı çıkan cesur cumhurbaşkanlığıdır. Ve şimdi Almanya'da 1,5 milyon Türk'ün burada despot Erdoğan'la reformcu Erdoğan'ı bir şekilde nasıl alıştıracak diye baktığımızda matematik belli. Matematik ne? Sen çık arkadaş sandıkta yen helal olsun. Ama burada hanımefendinin görüşüne şöyle katılıyorum İpek Hoca'nın. Hiç kimseye bağımsız Türk yargısının yerine bir şekilde cevap veremez. Neden? Anayasa belli. Kuvvetler ayrılığı, yasama, yürütme, yargı.
Peki, teşekkür ediyorum.
Sen geç bir şekilde kazan, ondan sonra yargının yerine sen nasıl konuşabiliyorsun?
Peki Sayın Caşın, çok teşekkür ediyorum.
Son cümlem şu. Ben PKK'ya karşı savaştım. Elimde kucakta askerlerim öldü.
Peki.
Burada bu şehitlerin anası yapışmayacak mı bu milletin yakasına?
Teşekkür ediyorum. Şimdi Sayın Özgür Özel'in de bir açıklaması var bugün. Sayın Özel dedi ki PKK'lı teröristleri serbest bırakmayacağız. Darbe yapan FETÖ'cüleri serbest bırakmayacağız açıklaması var Sayın Özel'in. Sayın Şahin.
Vallahi teşekkür ediyorum. Ben o açıklamayı görmemiştim. Bu önemli. Tabii <laughs> bunun daha oradan tuhaf bir ses geldi ama ben anlamadım.
Evet, Murat Bey'den.
Güldüm. İşinize gelenleri biliyorsunuz, duyuyorsunuz, okuyorsunuz. Ama bunu görmemişsiniz. Benim notlarım arasındaydı. Ama yayında ifade edildi.
Peki biz Zafer Bey'in cevabını dinleyelim.
Şu an ekrandaki görüntünüz bir tuhaflaştı Murat Bey.
Buyurun.
Neyse.
Ayarlarla oynamayın.
Neyse. Ya Murat Bey bakın bugün bir bayram.
Şimdi reklama çok kısa bir zamanım kaldı.
Şöyle bakın ben şimdi kendisinin bu konuyu saptırmaya, bir kavga zeminine çekmeye çalışan tavırlarıyla muhatap olmak istemiyorum.
Siz Zafer Bey lütfen cevabı verirseniz. Hiç öyle bir ortam oluşmasın bu akşam. Hiç öyle bir ortam oluşmasın.
Gerçekten onunla muhatap olmak istemiyorum.
Şimdi reklama çok az bir zaman var. Sayın Özel'in bu sözlerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Eğer tartışma adabına sahip değilse ve insanların kişiliğini hedef almadan konuşamıyorsa Ya benim kendisine tavsiyem bana sataşmadan programa devam etsin.
Tamam. Şimdi şöyle,
Bugün bayram, yarın da bayram, 23 Nisan ya, biraz daha güzel
Çünkü bugün bayram
evet,
olun bakayım.
hakikaten, yani ben bizi izleyen insanlara,
bireysel tartışmalara girmeden ben
Evet.
şimdi bakın ben Özgür Özel'in, Fulya Hanım, ben Özgür
inanıyorum güzel bir tartışma programı yürütebileceğiz. Sayın Özel'in açıklaması önemli, ne diyorsun?
Özel'in konuşmasını, o açıklamasını görmediğimi, önemli olduğunu söylüyorum. Adam oradan tuhaf gülümsemeler, tuhaf açıklamalar.
Peki neden önemli gördünüz?
Yani enteresan, bu da bizim sınavımız galiba ya.
Bir değerlendirir misiniz?
Bu da bizim bu dünyadaki sınavımız, yapacak bir şey yok. Şu açıdan önemli. İlk defa, çünkü bu daha önce biliyorsunuz KHK'lılara işte af vaadi, yine benzer açıklamalar ve sonrasında diyor ki PKK'lı teröristleri ve darbeci askerleri diyor, değil mi?
PKK'lı teröristleri serbest bırakmayacağız, darbe yapan FETÖ'cüleri serbest bırakmayacağız diyor.
Yani bunu olumlu bir açıklama olarak görüyorum. Önemli bir açıklama olarak görüyorum. Bunu bir söz olarak kabul ediyorum. Çünkü bu konuda muhalefetin, özellikle CHP'nin üzerinde böyle bir endişe vardı. Onu gidermeye yönelik önemli bir açıklama olarak değerlendiriyorum.
Peki. Peki, çok teşekkürler. Efendim biz kısa bir araya gidiyoruz.